İnsanı konu edinen bir sure olarak Asr suresinde vel asr, asra dikkatinizi çekerim der Allah Teala. Zamanı üzerinde düşünün, dikkat edin zamana. İnnel insane lefî husur der. İnsan zarardadır. Zaman konusunda insan yanılıyor. Farkına varmadan farkına varmadan bir zamanı tüketiyor ve o da husranla neticelenir. İman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye tabii ki bunun istisnasıdır. O anlamda zaman bizim Allah'a karşı sorumluluklarımızı en çok ihlal ettiğimiz ayetlerden birisidir. Bizde adet haline gelmiştir. Mesela biraz zaman geçireyim, biraz zaman geçireyim, biraz zaman geçsin. Bu ifade bir Müslümanın, bırakın bir Müslümanın, bir insanın telaffuz etmesi son derece vahim olan bir cümledir. Zaman geçireyim. Zamanın nesini geçiriyorsunuz? Her dakika bir kıymettir. Her an bir gerçekten servettir. Bunu geçirmeye yönelik bir teşebbüs zamanla alakalı işin idrakinde, farkında olmadığının işaretidir. Bizde genelde adettir. Boş zamanlarda ne yaparsın? Boş zamanlarda bizim toplum kitap okur. Dolu zamanlarda ne yapar? Dizi izler tabii ki. Bu, bu bir adettir yani. Boş zaman. Ya boş zaman dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Derse başladık, bir yedi dakika oldu. yedi dakikadır bu zaman geçti bir daha gelmeyecek. O geçti artık. Dolayısıyla zaman siz kullanmazsanız, siz kesmezseniz sizi keser gerçekten. Böyle bir mefhum. O yüzden Allah Teala ayet dedi. Gece ve gündüz de Allah'ın iki ayetindendir. İki